Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Muhterem kardeşlerim, evvela Ramazan-ı Şerifiniz mübarek olsun. Cenab-ı Hak bu rahmet ve Kur'an ayına kavuşmayı nasip ettiği gibi feyzini, bereketini, sevabını, mükafatını, faziletini de elde etmeyi cümlemize nasip eylesin. Ramazan ve oruç bizim için çok önemli. Tabiri caizse Ramazan ayları bir maneviyat pazarıdır. Çünkü ilgili eserlerimizden okuduğumuz bilgilere göre amellerin sevabı çok yüksek oluyor. Bir iyiliğe 1000 sevap olduğu ifade ediliyor. Bu bakımdan bu aylara kavuşmuş olma bizim için önemli bir fırsat. Hani Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın da güzel bir duası var. Bunu zaman zaman okuyoruz, okuyorsunuz. Ya Rab, Recep'i ve Şaban'ı bize mübarek kıl, bizi Ramazan-ı Şerif'e kavuştur. Efendimizin bütün beyanları çok önemli. Dolayısıyla Ramazan'a kavuşmayı istemesi de gerçekten çok manidardır. Rabbim kavuşmayı nasip ettiği gibi bütün güzelliklerini elde etmeyi de cümlemize nasip eylesin. Kıymetli olduğunu ifade eden Efendimizin şöyle güzel bir hadis-i şerif var, buyuruyorlar. Men eftara yevmen fi Ramazane min gayri ruhsatin. Evet, ilahir. Buyuruyorlar ki Ramazan ayında bir gün geçerli bir mazeret olmadan bir Müslüman bir gün orucunu yese, Ramazan ayı dışında, Ramazan'ın içinde bulunmadığı bir yıl aralıksız oruç tutsa, o bir günde kaybettiğini bir yılda kazanamaz. Demek ki bir günü bir seneden kıymetli. Bu bakımdan şu fani dünyada, kısa hayatta Cenneti kazanma, cehennemden de kurtuluş beraatini elde etmekle karşı karşıya olan biz insanların bu ayın bu feyzini, bu bereketini, bu güzelliğini kazanmamız çok önemlidir. Rabbim elde etmeyi cümlemize nasip eylesin. Dedik ya, rahmet ayı, Kur'an ayı, farklı günler. Bu bakımdan Rabbimizin bu aya ait mükafatları da çok farklı. Çünkü Efendimiz buyuruyorlar ki Ramazan ayında cehennem kapıları kapatılır. Cennet kapıları açılır. Yani cenneti kazanma, cehennemden kurtuluş elde etmenin en güzel mevsimi. Ve buna da bizim çok ihtiyacımız var. Çünkü şu fani dünyada huzurlu bir hayat istediğimiz gibi ebediyet aleminde de huzurlu, mutlu, saadetli hayata çok ihtiyacımız var. Rabbim elde etmeyi cümlemize nasip eylesin. Ayrıca Ramazan-ı Şerif'te oruç tutmanın çok önemli bir yönü var. Rabbim bizi harika nimetlerle yaşatıyor. Eşsiz ihsanlarına mazhar oluyoruz. Bunlar da şükür istiyor. Eğer bu şükür yerine getirilirse ki en güzel şükrü Ramazan-ı Şerif'te tutacağımız oruçlarla temin edildiğine göre inşallah ayet-i kerimede bildirilen müjdeye de mazhar olacağız. Rabbimiz buyuruyor: لَاِنْ شَكَرْتُمْ لَاَزِيدَنَّكُمْ. Eğer şükrederseniz ben nimetinizi artırırım, sevabınızı artırırım. Rabbim elde etmeyi cümlemize nasip eylesin. Orucun çok önemli yönleri var. Nefisleri terbiye ediyor. Nefislerin azgınlığının giderilmesini sağlıyor. Fakirlerin, ihtiyaçlı olan insanların ihtiyacını anlama gibi güzel bir olgunluğa sebebiyet veriyor. Sabırlı olmayı öğretiyor. Çünkü sabır çok önemli. Efendimiz buyurmuşlar, Es-sabru miftahul ferec. Sabır kurtuluşun anahtarıdır. İşin daha önemli yönü melekiyet makamını kazandırıyor. Malumunuz melekler yiyip içmiyorlar. İbadetle meşguller. Biz de Ramazan ayında ibadetleri çoğaltıyoruz. Yeme içmeyi de belli bir süre oruç vesilesiyle terk ettiğimiz için nurani bir makamı kazanma gibi güzel bir imkana da sahip oluyoruz. Hakikaten bu çok kıymetli bir müjde. Rabbim bu güzelliği de nasip eylesin. Demek ki bu manada Ramazan ayları kıymetli bir cennet pazarıdır. O bakımdan çok şükretmeliyiz ki Rabbim bu güzel zamana bizi kavuşturdu. Evet, ayrıca Özellikle Ramazan ayında, diğer zamanlarda aynı ama Ramazan ayında inşallah Kur'an'ımızla çok meşgul olursak çok büyük sevaplar kazanacağımız gibi gerçek doğru yolu, gerçek sırat-ı müstakimi, Rabbimizin rızasını kazanmayı da bu rahmet ayında elde etmiş olacağız. Çünkü Efendimiz yine buyuruyorlar, Ramazan ayı için evveli rahmet, ortası mağfiret, sonu cehennemden kurtuluş, beratının aldığı günlerdir. Evet, ilk 10 günde inşallah rahmetini kazanıyor Rabbimizin. İkinci 10 günde de affını elde etmiş olacağız. Ve sonunda da inşallah o alevleri yükselen cehennemden kurtuluş, beratını elde etmiş olacağız. Rabbim hepimize hayırlı ve mübarek eylesin. Aziz kardeşlerim, Ramazan ayına önem kazandıran iki önemli unsur var. Birisi oruç. Çok önemli. İkincisi Kur'an-ı Kerim. Dolayısıyla Ramazan'ın zaten ayı rahmet ve Kur'an ayı olarak da ifade edildiğini biliyoruz. Bu bakımdan bu iki önemli husus inşallah yerine getirilir, oruç tutulur. Kur'an-ı Kerim'de bolca okunursa çok büyük mükafatlar elde etmiş olacağız. Çünkü Kur'an hayat rehberimiz. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyorlar. Men kara harfen min kitabillahi felehu bihi hasenetun. Kim Allah'ın kitabından bir harf okursa bu güzel bir iyiliktir. İyiliklerin sevabı ayet-i kerimelerde de bildirildiği üzere 1'e 10 normal zamanlarda. Ama Ramazan-ı Şerif'te bu oran değişiyor. Ve şöyle bir kural da ifade edilmiş. Şehri Ramazan'da sevabı amal 1'e 1000'dir. Aynen bunun gibi Kur'an'dan okunan her harfin de okuduğumuz hadis-i şerife göre 1'e 1000 sevabı olmuş olacaktır. Bu eşsiz bir mükafattır. Demek ki yapılan iyilikler, ibadetler bu sevabı kazandırdığı gibi Kur'an-ı Kerim'i bolca okuyarak ayrıca gereğini de yerine getirme azmiyle, gayretiyle hareket ederek büyük bir sevap kazanmış olacağız. Bu bakımdan Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın Hazreti Cebrail ile beraber yaptığından beri bütün İslam aleminde Ramazan aylarında mukabelelerin okunması, hatimle teravihlerin kılınması gibi bu güzel gelenekler, bu güzel müjdenin elde edilmesinin önemli bir kuralıdır, sebebidir. Rabbim nasip eylesin.
Evet, Kur'an-ı Kerim Rabbimizin talimatıdır ve eşsiz bir mesajıdır. Çok dikkat etmemiz, çok kulak vermemiz, güzel okumaya çalışmamız, aynı zamanda manasını da düşünerek, manasını da öğrenmeye gayret ederek, böyle duygulu bir şekilde Kur'an'ımızı okuyup dinlemek, Ramazan ayında yapılabilecek en önemli güzel hizmetlerden birisidir. Çünkü kainatta en değerli sözdür. Onun için Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyurmuşlar, efendim, sizin en hayırlınız, hayrüküm men teallemel Kur'an ve alleme. Sizin en hayırlınız, Kur'an-ı Kerim'i öğrenen ve öğretendir. Kur'an öğrenmek de önemli, öğretmek de önemli. Zaten Kur'an-ı Kerim'i her Müslümanın, genç ihtiyar, kadın erkek, yüzüne rahat okuması, namaz kılacak kadar da ezber yapması farz-ı ayındır. Namazın farz olduğu gibi, diğer ibadetlerin farz olduğu gibi, haramlardan kaçınmanın farz olduğu gibi, efendim, Kur'an'ı okumak da yeterli bir şekilde farz-ı ayındır. Hafız olma meselesi farz-ı kifayedir ama çok güzeldir. Çok müjdeli hadis-i şerifler vardır. Dolayısıyla Mahkeme-i Kübra'da bizden mutlaka sorulacaktır. Sen Kur'an-ı Kerim'i neden öğrenmedin? Sana Allah'ın en iyi, en kıymetli emanetleri olan çocuklarına Kur'an-ı Kerim'i niçin öğretmedin diye orada sorulacak soruların en önemlilerinden birkaçıdır bunlar. Bu bakımdan fırsat eldeyken, elimizde imkanlar varken bunu mutlaka ihmal etmemeliyiz. Hatta hedefimiz şu olmalı: benim evimde Kur'ansız ve namazsız nesil kalmayacak. Kur'an hayat rehberimiz, namaz dinimizin direğidir. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hadis-i şerifinde bu hakikati bize öğrettiği gibi yine de buyuruyorlar ki Mahkeme-i Kübra'da namaz mevzuunda eksiği olmayanlar diğer konularda kolaylık görecek. Rabbim nasip eylesin. Evet.
Ayrıca Efendimizin bir hadis-i şerifi de şöyledir. Yukalu li sahibil Kur'an diye başlayan mahşer meydanında Rabbimiz Kur'an bilenlere oku diye emir verecek. Efendim ikra diye başlayan hadis-i şerifinde oku, okudukça yüksel diye ifade buyruluyor. Bu hadis-i şerif bize şöyle önemli bir müjde veriyor. O günde Rabb Efendimizin buyurduğu gibi bir Müslüman Kur'an-ı Kerim'den okuduğu her ayet sayısınca dünyada yaptığı ibadetler, yaptığı hayırlara ilave olarak makamı bir derece yükselecektir. Dolayısıyla 100 ayet okumuşsa 100, 500 ayet okumuşsa 500 ya da tamamını okumuşsa 6000 küsür defa makamının yükselmesini temin edecektir. Ancak hadis-i şerifte şu ifade var. Dünyada okuduğun güzellikte oku. Senin elde edeceğin makam, okuyacağın en son ayetin sana kazandırdığı makam olacaktır. Evet, o bakımdan demek ki Kur'an'ımızı öğreneceğiz. Ama Kur'an'da buyurulduğu üzere وَرَتِّلِ الْقُرْآنَ tertila, tecvidiyle, kıraatıyla, ahengiyle güzel bir tarzda öğrenmeyi de hedeflersek bu güzel müjdeyi de elde etmiş olacağız. Rabbim cümlemize nasip eylesin. Onun için büyüklerden biri demiş, beşerin derdine derman olan ancak Kur'an, onsuz canavardan da beterdir insan. Bunun örneğini biz iyi biliyoruz. Kur'an-ı Kerim'in ilk inmeye başladığı dönemde, Kur'an-ı Kerim'in indiği sahada, yani Mekke-i Mükerreme civarında ki insanlar hakikaten çok olumsuz davranışlar içerisindelerdi. O vahşi insanların kısa zamanda sahabe olma anlayışına sahip olmaları. Sahabe olmak çok önemli. Çünkü Efendimiz'i imanlı olarak görüp de bu sahabe olma makamını elde eden insanlar artık onlar için cehennem mevzu bahis değil. Eşsiz güzelliklere sahip olan, gözlerin görmediği Efendimizin beyanıyla, kulakların duymadığı, hiçbir beşerin hayal edemediği Efendim o güzel cenneti bu kısa hayatta kazanmış olma gibi güzel bir şerefe sahip oluyorlar. Evet, bu şerefi kazanmaları Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın gayreti, yüce kitabımız Kur'an-ı Kerim'in de efendim okunmasıyla, emirlerini yerine getirilmesiyle bize önemli bir kazancıdır. Rabbim nasip eylesin. Bu konuda çok hadis-i şerifler var. Kur'an-ı Kerim'le meşgul olanlara kıyamet günü Kur'an-ı Kerim şefaatçi olacak. Belki şöyle diyecek: Ya Rab, senin bu güzel kulun gece zaman zaman uykusunu terk etti, gündüz zamanını iyi değerlendirdi, senin kitabını okudu. Ben senin izninle bu kişinin daha güzel makam kazanmasına şefaatçi olmak istiyorum. Evet, bunun gibi daha nice hadis-i şerifler bu konuda bizlere müjdeler veriyorlar. Eşraf ümmeti hameletul Kur'an. Ümmetimin en şerefleri Kur'an bilgisine sahip olanlar. Hamele-i Kur'an dediğimiz, Kur'an ilmiyle mücehhez olup, Kur'an emirlerini yerine getirip yasaklarından kaçınanlar. Ayrıca yine buyuruyorlar, Eftalül ibadeti kıraatul Kur'an. İbadetlerin en faziletlerinin birisi Kur'an okumaktır. Yani demek ki Kur'an okumak başlı başına bir ibadettir. Başlı başına bize en güzel şekilde kulluğumuzu yerine getirmeyi sağlamaktadır. Ayrıca buyuruyorlar, Men seleke tarikan yeltemisu fihi ilmen sahhalallahu lehu tarikan ilel cennet. Kim bir yola koyulur, bir sistem dahilinde çalışmaya başlar, niyeti ilim öğrenmek ki ilimlerin şahı, padişahı diyebileceğimiz en başı Kur'an ilmidir. Efendim bunu da gerçekleştirirse Allah ona cennetin yolunu kolaylaştırır. Devamında buyuruyorlar. İnsanlar Allah'ın mekanlarından, evlerinden bir yerde bir araya gelir. Allah'ın kitabını okurlar. Bilenler bilmeyenler öğretmeye çalışırlarsa Allah onlara huzur bahşeder. Melekler onlara muhafız yapar. Rahmetiyle onları kuşatır. Meleği alada onlardan övgüyle bahseder ve der ki meleklerine, diğer ruhani varlıklara bakınız, yeryüzünde benim ne güzel kullarım var diye onlardan övgüyle bahseder. Rabbim bu şerefi de bizlere nasip eylesin. Evet aziz kardeşlerim, dolayısıyla Kur'an'la alakalı çok şey söylemek mümkündür. Burada şu noktayı da şey yapacağız. Efendimizin bir hadis-i şerif var, buyuruyorlar ki Eddâllu hayri kefaili. Kim hayırlı bir işe sebep olursa o işi yapanın elde ettiği sevap kadarını Cenab-ı Hak sebep olanı da verir. Bu münasebetle inşallah mutlaka kendimiz Kur'an'ımızı okuduğumuz gibi evlatlarımızın bir kısmının hafız olmasını da sağlamalıyız. Çünkü hafızlık çok önemli bir şereftir. Çünkü hadis-i şeriflerde yine buyruluyor. Kur'an hafızları peygamberlere vahiy getiren melekler gibi güzel makam kazanırlar. Ayrıca Rabbimizin huzurunda en az 10 kişiden başlamak üzere, yakınları başta olmak üzere şefaat yetkisine sahip olurlar. Efendim, bu bakımdan evlatlarımızı bu şekilde yetiştirirsek biz bunların bu güzel yetişmesine de sebep olmamız dolayısıyla bir ilim adamı, bir Kur'an hafızının ömür boyu yaptığı hizmetlerden inşallah biz Dar-ı Beka'ya intikal ettikten sonra da amel defterimize sevaplar yazılacaktır. Bu bizim için çok önemli. Bazı zatlar demişler ki, öyle bir hayat yaşayın ki ölünce bitmesin. İşte onlardan en mühim örneği budur. Zaten Efendimiz de buyuruyorlar. İzâ mâtel insânu inkatâ ameluhu. İlâhir. İnsanoğlu vefat edince amelleri kesilir. Ancak üç kişinin kesilmez. Birinci sadakatun cariye. Sadaka-i cariye yani insanlara faydalı olan güzel eserler bırakmak. Efendim camiler, Kur'an kursları, hastaneler, su yolları ve benzeri insanlığın faydası olan güzel eserler. İkincisi ilim adamı, ilim eseri bırakmak. Üçüncüsü kendilerine dua eden efendim evlatlar bırakmak. İşte Kur'an müesseseleri, Kur'an kursları bu üçünü bir araya getiren en güzel hayır müesseseleridir. Bu bakımdan bunları çoğaltmamız lazım. Zaten başkanlığımızın da uygulamalarını da biliyoruz. 4 yaşından ömrünün sonuna kadar Kur'an'ı öğrenme, öğretme imkanlarını ve bunların zeminini hazırlamış oluyorlar. Bu çok güzel bir gelişmedir. Hele hele küçük yaştayken evlatlarımızın zihinleri boşken onları Kur'an bilgisiyle süslemek çok önemli bir husustur. Bu münasebetle bunları ihmal etmemek lazımdır.
Bu vesileyle şunu da arz etmiş olayım müsaadenizle. Biz mümkün olduğu kadar Mekke Kur'an kursumuzda bu hizmetleri yürütmeye çalışıyoruz. Ve mezunlarımız da elhamdülillah mukabele okuyup hatimle teravihler kıldırıyorlar. Her yıl yurt içi yurt dışından 500 civarında öğrenci Kur'an eğitimi almaktadır. Ve 100'e yakın camide, çoğu yurt içinde bir kısmı da yurt dışında hatimle teravihler kıldırılmaktadır. Ayrıca mukabeleler yüzlerce camide okunmaktadır. İşte bu gençlerimizin bu güzel hizmetinin karşılığında kendileri bu sevaptan istifade ettikleri gibi anne babaları, hocaları, bunların okuması için destek veren eğitim müesseselerinin yaşaması için, yapılması için gayret eden insanlar da bu güzel sevaptan istifade etmiş olacaklar. Rabbim cümlemize nasip eylesin. Ayrıca Kur'an hafızları gerçekten Rabbimizin rızasını kazanmanın en güzel yoluna sahip olmuş oluyorlar. Bunun da tek şartı var. Kur'an'ımızın emrettiğini yapıp yasaklarına bulaşmamak lazım. Çünkü Efendimizin hadis-i şerifi de vardır. Buyuruyorlar, El Kur'an'ı hüccetun leke ve leke. Kur'an senin lehinde ya da aleyhinde delil olacaktır. Evet, onun için Efendimiz de buyuruyor ile. Buyuruyorlar ki bir baba annenin evladına bırakacağı en güzel miras, güzel bir Kur'an ahlakı olacaktır. Rabbim bütün gençlerimize nasip eylesin. Kur'an'ımızı en güzel şekilde canlı tutacak gayretleri de cümlemize nasip eylesin. Ve Efendimizin bir hadis-i şerifiyle inşallah sohbetimizi bitirmeye çalışacağız. Buyuruyorlar. Eddibu evlâdeküm alâ selâsi hısâlin. Evlatlarınızı üç şeyle büyütüp terbiye ediniz. Hubbi nebiyyüküm, peygamber sevgisiyle. Zaten peygamberler dinlerde çok önemlidir. Peygamberin prensipleri unutulursa din de unutulur. Biz her şeyi peygamberimizden öğrenmiş oluyoruz. O bakımdan peygamberin hayatını bileceğiz. Peygamber sevgisini güzelce gönüllerimize yerleştireceğiz. İkincisi ve hubbi ehli beyti. Ehli beytinin yani sahabelerinin kendi soyundan gelen o güzel insanların sevgisiyle. Çünkü onlar da bizim için önemli. Peygamberimizden bizzat şu güzel dinimizin ibadetlerinin uygulamasını ve haramlardan kaçınmanın yollarını, usulünü onlar öğrendiler. Onlardan ilim adamları da derleyip toplayıp elimizdeki kütüphaneler dolusu güzel kitapların meydana gelmesini temin ettiler.
Üçüncüsü de ve kıraatil Kur'an, Kur'an okuma sevgisiyle. Muhterem kardeşlerim, bu çok önemli. Çünkü hadisin devamında buyuruyor ki fe inne hameletel Kur'an fi zillillahi yevme la zille illa zilluh. Kıyamet gününde Kur'an ehli, Kur'an bilgisine sahip olanlar, Kur'an'ın emirlerini yapıp yasaklarını kaçıranlar Rabbimizin arşının gölgesinde koruma altına alınacaklar. Yani o günde şöyle müthiş bir haldeyken orada cennet havası yaşayacaklar. Şöyle ki başka hadis-i şerifte Efendimiz'den öğreniyoruz. O gün güneş insanların kafası üzerine 1 mil mesafe yaklaştırılacak. Çok belki 1 kilo, 1,5 kilometre bir mesafe gibi anladığımıza göre. Fakat dünyada biliyorsunuz güneş bize 1 milyon 49 veya 150 milyon kilometre uzakta olduğu halde yaz aylarında müthiş şekilde rahatsız olduğumuz varken bu kadar yaklaşınca ne olur? Yine hadis-i şeriflerde kıyametle ilgili bölümlerden okursak güzel olur buyuruyorlar. İnsanlar buram buram ter dökecek. Kimileri topuğuna, kimileri dizine, kimileri beline, kimileri göğsüne, kimileri gırtlağına kadar o pis kokulu yakıcı ter içinde kalacaklar. Yani cehenneme girmeden cehennem halini yaşamış olacaklar. Ama ehli Kur'an, İslam'ın emirlerinden taviz vermeyen güzel insanlar arşın gölgesinde cennet havası yaşayacaklardır. Rabbim bu güzel sonuçları da cümlemize nasip eylesin. Evet muhterem kardeşlerim, demek ki İslamiyet bize en güzel şeyleri getirmiş. Kur'an vasıtasıyla bize güzel bir hayat tarzı temin etmiş ve ayrıca efendim şunu da ifade etmiş olalım da şöyle buyuruyorlar. Size ben iki şey bırakıyorum efendim buyuruyorlar. Eğer bunlara sımsıkı sarılırsanız kesinlikle sapıklığa, delalete düşmezsiniz ve böylece de efendim mutlu bir dünya hayatı, saadetli bir de hayat elde etmiş olursunuz. Birisi Kitabullah, Allah'ın kitabı. Diğeri de benim hadis-i şeriflerim buyurmuşlardır ya da benim sünnetimdir diye buyurmuşlardır. Zaten çokça ifadelerinde vardır. Efendim ileride zaman zaman başınıza önemli sıkıntılar gelecek. Efendim dolayısıyla sahabe-i kiram soruyorlar. Bunlardan kurtuluş nasıl olacak buyuruyorlar ki Allah'ın kitabıyla olacaktır. Evet, demek ki Kur'an hayat rehberimiz. İnşallah Kur'an sayesinde hem dünyamız huzurlu olacak, gelecek nesillerimizi güzel yetiştirirsek onlara güzel bir dünya bırakacağız.
Hem de arkamızdan dua eden nesil bırakacağız. Ayrıca efendim birçok güzellikler bizden sonra da devam edecek. Bize de orada cennet havasının yaşanmasına, ayrıca azaplarımızın bağışlanmasına, makamımızın da yükselmesine inşallah vesile olmuş olacaktır. Bu vesileyle inşallah Kur'an çalışmalarını, Kur'an talebelerini çoğaltmaya gayret edelim. Tekrar Ramazan-ı Şerifinizin hayırlı mübarek olmasını Rabbimizden niyaz ediyoruz. Ramazan'ın tamamını güzel geçirerek 80 küsur seneden faziletli olan Kadir Gecesi'ni ihya ederek hakiki cehennemden kurtuluş beratını, cenneti kazanma senedini de elde ederek güzel ve mutlu bir bayram yapmayı Rabbim cümlemize nasip eylesin. Allah hepinizden razı olsun. Rızasını kazanan bahtiyar müminler olmamızı cümlemize nasip eylesin.